Evet, herkese selamlar. Bugün Gold Lane'de Granger oynuyoruz. Gene baba ocağına döndük hocam. Gene Gold Lane'e döndük. Muhteşem bir mid lane maçından sonra tekrardan evimizdeyiz.
Shall we begin their final requiem?
Karşının pickleri güzel. Bizim pickler bir tık iyi de yani Nathan alacaktım normalde. Ayakkabıyı satmayı da unuttuk. Güzel başlangıç. Arkadaş X P'ye suyu falan aldı. Bakalım hocam neler olacak. Yani gerek var mı? Yok. Şahsi düşüncem. Suyu pickine.
Dissonant.
Ama işte alanlar da alıyor hocam maalesef ki. Şöyle şunu da bir alalım. Karşımıza Melisa var bu arada. Biraz daha böyle rahat dürtebilmek için aldım.
Let bullets fly.
Tamam.
Your death is music to my
Şöyle ben piskim atayım. Tamam, yengeci aldım en azından. Şundan şöyle çıksam. Matilda geliyor. Matilda burada.
Don't you dare touch my violin case.
Tamam, çekemedi. Herhangi bir şeyin var mı? Kelebeği varmış sadece, okey. Sadece şu farmı iteceğim bu arada.
Let's make this quick. I hate lengthy people.
Tamam. Ben buradan yürüyerek çıkabilir miyim? Çıkamam. Ben base atacağım. Base efektim bitmiş. Tabii dört gün girmezsek hocam öyle olur.
To the previous movement.
Şunu bir şey yapalım. Şöyle gidelim biz de şununla. Vallahi pikimiz bir tık sıkıntı ya. Şimdi tanktan zaten supportumuz var. Bir de üstüne üstlük. Tamam, güzel. En azından öldü. Skorun kimde kaldığının tabii ki de önemi var ama yani kaçacağına ne yapalım?
I never
Burada kalsın. Bunda kalsın yani. Yengeç duruyor mu? Benim şu an biliyorsun şimdi Granger oynarken birazcık da Granger'dan bahsedelim. Aldım. Çok iyi. Sattı bu. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle çıkalım. Güzel gank. Şurayı da bitelim. Ee, biliyorsunuz Granger'ın pasifi var altta. Şu silah pasifi. Kestiğiniz her minyon, jungle ve karakter için altı stack birikiyor.
locked and loaded.
Bunlar sonsuza kadar birikiyor stackler bu arada. Her stack biriktiğinde ise Q, ulti de vurduğunuz ve harcadığınız o enerji yani mana diye geçen şey azalıyor ve daha fazla skill shot atabiliyorsunuz.
Want to take a look inside the case?
Yani Q skill'ini daha fazla atıyorsunuz, ultiyi daha fazla atıyorsunuz gibi düşünün. Hop şöyle bir çıkalım. Tekrardan şöyle bütün mermileri de bir kullandık. Şurayı da aldık. Kapatalım, çıkalım. Evet, ilk itemimiz bitirdik bu arada. Hop burada birileri.
Come to perfection.
Görüşünü aldım. Franco büyük ihtimalle. Çimen de çimen de çimen de çimen de çimen de. Şey yapmanıza gerek yok. Farmda bayağı iyiyim bu arada.
I shall give the enemy their eternal repose.
Kule Golden almam bayağı iyi oldu. Şuradan bir hasar atacağım. Aldım mı? Evet, çok güzel. Ya Granger'ın bu konuda çok güzel bir şeyi var yani, avantajı var.
No one can escape my sight.
Çok fazla uzak menzil olduğundan dolayı çok rahat bir şekilde yengeçtir, carttır, curttur alabiliyor. Şöyle ve karşının pick de buna uygun bu arada. Yani Granger'lık bir pickleri var.
I'll compose the greatest sonata of death for them.
Biraz daha şeyler, Amon'u falan da counterlıyor Granger bu arada. Görünmezliğini. Melisa'yı zaten uzaktan çok güzel dürtüyor. Dash skill'iyle kaçabiliyor. E bir de spell'imiz var. Yani kolay kolay ultisini eğer duvar dibinde kafa atmazsak Melisa'nın ölmeyiz.
Don't you dare touch my violin case.
Bir de bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şu adam korkutucu.
Not a bad tone.
Tamam, çekemedi.
I composed the greatest sonata of death.
Gayet iyi. Çimen dolu mu? Tamam, Frank orada. Melisa da oradaymış. Şöyle uzaktan sadece minyonun son vuruşunu alacağım. Bu arada bu sadece minyonun son vuruş atarsanız geçerli.
I shall doom.
Stack kazanmanız. Eğer atamazsanız maalesef stack kazanamıyorsunuz. Burası hocam gene do-, duo lane'e döndü. Tamam.
Doom.
Güzel. Aslında buraya birileri yakın olsaydı onu keserdik de. Ya da Frank olmasaydı daha doğrusu. O ölürdü. Son vuruş aldım mı? Çok güzel.
I am
Şimdi hemen Gökkıran'a gideceğim bu arada. Düşmedim çünkü.
no one else.
Farmım çok yüksek. Birazdan skor bulabilirim. Bulacağım her skor beni Snowball'a bağlatacak bu arada. Şöyle şuradan geçeyim. Bir tane o Cyclops videosunu izlemeyeceksiniz bugün. Onu yarına saklayacağım. Çünkü zaten çok uzun bir video oldu. Riske atmayacağım oraya ya. Aa, bizimki şekilde. Neyse, yapacak bir şey yok hocam. Direkt midi itelim. Melisa zaten şey yapmıyor.
Look inside the case.
Aynen. Yengeci almış. Ee, Jungle'ın görüşü yok. O yüzden biraz da bizim koridor tarafından gideceğim. Benim çimende beni bekliyor olabilir. Yani Melisa'ya gank atmış olabilir. Çünkü döneceğimi biliyor buraya.
No one can escape my sights.
Şöyle şuradan şöyle geçelim. Büyük ihtimalle evet. Burada bir yerde olma ihtimali yüksek. Burada mı? Şu an görünmüyor.
Let's make this quick. I hate lengthy pieces.
Şu Gökkıran'ı acilen bir bitirelim. Seri bir şekilde. Sonrasında artık Gökkıran stacklemeye başlamamız lazım.
Don't you dare touch my violin case.
İşte bak bu dediğim şeyi yaparsa keserdi. Çünkü o tık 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 ulti vurma muhabbetinden. Neyse ama onu kesmişler bu arada. İyi iyi. İyi, iyi. Bu benim hatam burası. Burası benim hatam. Çünkü ben arkadan geleceklerini düşünmedim. Hani ben en kötü şöyle düşündüm. Ulti bana atsa bile bizimkiler onu çok rahat çıkartabilirler diye düşündüm de arkadan da Amonlar, Amon gelmiş.
The music won't stop.
O yüzden mecbur adam bir şey yapamadı. Direkt Amon'u fokusladılar.
Neither will my revenge.
En doğrusu olanı yaptılar bu arada. Melisa'yı fokuslamak yerine. O yüzden burada kendimize kızıyoruz hocam. Biz yanlış oynadık. Biz yanlış oynadık. Bunu da kesti güzel. Büyük milyonu bıraksam bana yeterli. Yerini alsam pek önemi yok. Güzel.
Into perfection.
Gökkıran'ımız bitti. Güzel. İlk skorumuzu aldık Gökkıran'la beraber.
Your soul was
Bırakacağım onu. Evet hocam ulti şeye gitti. İmralı Adası'na gitti ulti. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim ya. Şurayı bir açalım bu arada.
I shall give the enemy their eternal repose.
Zaten oyunun ilk kulesi burası. O yüzden daha fazla gold alacağız. O yüzden kule, kule artık kule diyorum, pardon özür dilerim. Koridor faslını bitirmek istiyorum. Tamam, Amon yukarıda. Şimdi böylece Melisa açılamayacağı için buradaki yengeçler artık benim için free olacak. Sürekli ben alacağım. Şunu da kesersem iyi olur.
Abi ne yapıyorum ben? Gözünü seveyim. İlhamı var bu adamın ya. Of. Çok saçma oynuyorum bu arada. Harbi iki gün, dört gün oyuna girmedik. Paslanmışız ya. Normalde böyle hatalar yapmam ha. Hani o adamın ilhamlı olduğu bildiğim için. İlhamla benden güçlü. Yeter lan dostum, iki defa öldük. Saçma saçma konuşma, beni sinir etme ya. Ne yeter? Ne saçmalıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Wait for the encore.
Bir de şöyle şeyler yazmayın. Hani on kere ölmüş gibi davranmayın insanlar. Hani böyle on kere sanki ölmüş de yeter Granger yazıyor. Allah'ım ya Rabbim. Şuraya bir gelelim bakalım. Sen de öl. Tamam. Bu kadar basit. Al. Kardeşim yani insanları tilt etmeye falan çalışmayın. Gerçekten bakın. Yapmayın şu hataları. Yeter Granger'mış. Hey Allah'ım yarabbim. Tamam hata yaptık. Farkındayım zaten. Ama kalkıp da yani ne derler ona?
No one else.
Böyle yeter falan. İki kere ölmüşüm. Zaten bir tanesinde maalesef ki Counter Gank'ten dolayı öldüm bu arada. Yoksa ben orada adamın üstüne zaten atlamayacaktım. Orada dash'i yanlış attım.
Want to take a look inside?
Yani tamam o kadar hasar çıkacağını düşünmedim yani. Şimdi geçelim şöyle. Botta biraz bekleyelim. Şu an bayağı öndeyim değil mi? Aynen. Ama o adamın ilhamı var mesela. O adam hala benden çok güçlü.
Let's make this quick.
Beni hala yakaladığında ilhamla keser yani. İlham W ile beraber. O yüzden biraz daha uzak oynayacağız. Umutsuzluğa gideceğim direkt. Ama ondan çok bir şey beklentim kalmadığından dolayı hiç Midas'a falan hiç girişmeyeceğim.
Want to take a look inside the case?
Direkt full, full artı full A D yani direkt. Acıma, acıma acıma yok. Bunu da keselim. Stack alalım. Burada çok açılmak istiyor muyum bilmiyorum.
Don't you dare touch my violin case.
Sağdan gitmemek lazım. Orası bir tık dolu gibi. Aynen. Aklımı aldı yemin ediyorum. Nereye attığımı da şaşırdım.
You.
Şimdi şeyden sağdan soldan şey atlayabilir.
I shall give the enemy their eternal repose.
Melis atlayabilir. Aynen. Bunun gibi. Bak dash skill yok bu adamın şu an. Aslında yani. Bizimkinin direkt üstüne atlaması gerekiyordu. Dash skill'i yok. Neyse problem değil.
No one can escape my sights.
Bekleyelim birazcık. Bota gitmeyeceğim aman orada. Yani bana kimse desteğe gelmezse oraya gitmem ben. Tamam. Problem yok. Toplan diyor hala. Git kardeşim tut kuleyi. Bana mı? Benim sorunum mu yani? Beni oraya tek başına göndermeye aklınız kesiyorsa orada bir yerde var. Aha. Tamam. Çok güzel. Tamam. Kagura attı şemsiyesinde. Şeyim var.
Your death is music.
Aklımı aldı yemin ediyorum var ya. Geç şöyle. Lord. Tamam.
A dissonant chord.
İstek çalışmadı bu arada. Mota gidiyorum abi. Burada daha fazla durmayacağım. Yok yani bir şey kazanmıyoruz. Mesela yani oradaki jungle'a yetişeceğine yani en yakın jungle burası ota basıyorum. Niye oraya <laughs> vuruyorsun? Ah be Granger, ah be kardeşim, ah be kardeşim. Şaşı mısın nesin gözünü seveyim ya. Direkt burayı itmek için ulti kullanacağım bu arada. Çünkü hiç... Tamam burada. Sen öl kardeşim. Güzel. Yani mecbur o şeye bekledi. İçine girerim falan diye düşündü ama öyle bir şey yapacak halim yok yani.
Your death is music.
Sen de bizi iki kere kestin diye şey sandın herhalde dostum. Eşek sıpası falan <laughs> sandın herhalde. Hep aynı hataları yapacağımızı düşündün. Menzilim var yani. Niye kullanmayayım menzilimi?
I only fight for myself.
Ben çıkarım abi buradan. Adam kurtuldu vallahi. Burada bir yerde Benedetta de vardı. Tamam. Gördüğüm Benedetta'nın görüşünü de aldık.
I shouldn't the enemy to oppose.
Benim şey ayarlar kapalı mı bu arada? Yo, açık. Yani oto basıyorum bu arada. Yani direkt hızlı tepki vermek için, reaksiyon vermek için ama çoğu oto skill'im tutmuyor nedense. Alacak mıyız?
Let's make this quick. I hate
Şöyle baitleyeceğim sadece. Hani alıyor aldığımızı görsünler diye. Tamam, görüşlerini aldık, güzel. Ne yapıyor o? Ne yaptı mesela? Anlayan var mı o hareketi? Tamam. Abi çok vuruyor ya cidden. Yani Matilda niye öyle bir şey yaptı ben onu tam olarak anlayamadım yani. Neden dört kişinin arasına ulti atarak girdi? Onu cidden anlayamadım. Neyse. Hayır şeyden çok fazla sarıyoruz ya. Ee, Melisa'dan fazla sarıyoruz bu arada. Öyle bir sorunumuz var şu an. Melisa'nın ilhamı çok vuruyor. üç sefer öldüm, üç sefer de Melisa'nın ilhamına denk geldik, şaka gibi ya. Ya burada şimdi konuşulacak çok konu var. Birinci Gus'un bota gitmesi. Yani Amon'un görüşünü almasına rağmen bot lane'le bota gitmesi. O bir hataydı.
the encore.
Yani sonrasında red'e dönmesi bilmem ne. Bizim Matilda'nın gidip de adamların arasına ulti atması falan. Bu arada Granger da bir tık şey bu arada. Hani hmm, Lord tutma potansiyeli çok olmayan bir hero. Öyle bir sıkıntımız var. Lord da çok tutamıyor. Yani bilmiyorum hocam. Ben Matilda'yı seviyorum ya. Bak yalan yok. Gerçekten Matilda güzel bir pick bu arada. Çok mekanikleştiriyor bütün karakterleri oyundaki. Ama işte bir pozisyon yaratma şansı çok olmuyor maalesef.
Don't you dare touch my violin case.
İki kutsal kristal mi? Arka arkaya. Vay canına.
Aynen. Aynen hocam. Sen devam et. Şöyle bota gelelim be. Şöyle bu arada Granger'ın ultisiyle de çimenlerden rahat görüş alabiliyorsunuz.
Let's make
Haberiniz olsun.
three pieces.
beş yüz elli iki stack'imiz var. Stack çok düşük bu arada. Aşırı düşük bir stack. Kalmıyor ki bu adamlardan bir şey. Yam yam gibiler maşallah. Tamam öldü. Ya böyle son vuruşla toplayacağız yani bir şekilde. Gökkıran'la beraber. elli iki stack'im var. Gökkıran'ı satmam şu an. Bir iki skor daha falan bulsam çok güzel olacak. Şurayı da aldık. Kim o? Ölüyordu bu arada. Fark ettiniz mi? İki kristalli Amon çok sıkıntı bu arada. Aşırı sıkıntı. Tamam. Şöyle geri çekilelim tekrardan. Ya şu an Franco daha çok oyun domine ediyor bu arada. Garip bir şekilde. Normalde böyle <laughs> olmaması lazım. Matilda çok daha fazla rahat bir şekilde domine edebilir ama. Çok güzel. Birini çıkardı. Şimdi beni çekerse problem. Şöyle bir görüş almak için Q attım sadece. Taktiksel Q. Kim gitti? Kader olarak. Abi şaka yapıyor olmalısın ya. Ultisini geride kalan şeyine şey oldum. Güzel hasar attık da yok. Tamam çık buradan. Çık çık çık, flash'ım da yok zaten. Bir tık trolledik orada. Ya trollemedik aslında da Melisa'nın arkada bıraktığı ultisine denk geldim şansıma. Tamam gel saldır. Toplan. Ne yapıyoruz? Oğlum bak fightlamayın. Lord kenarında fightlayalım fightlayacaksak da. Aslında fight'ımız güçlü. Yani Franco öldükten sonra hiçbir sorun yok. Direkt şuraya hasar atacağım. Şuraya Franco'ya da hasar atacağım. Tamam.
Locked and loaded.
Abi. Abicim çıkın. Çık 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 kardeşim çık. O da öldü. Çık defleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Gene gitti bizimkiler.
My
Bu herhalde U attı. U atmadı mı F R? Kim şimdi? Matilda mı yedi U'yu? Şey mi yedi? Gus mu yedi? Bunlar hep bir soru işareti. Lord'a toplan da o Lord'u alamayız biz. Böyle bir sorunumuz var işte.
Lord kimde? Lord kimde kaldı hocam? Bizde mi kaldı? Harika oynattığına göre on... Ha, bizde kalmış. Hadi bakayım. Ya ne desem ters çıkıyor, fark ediyorsunuz değil mi? Bak ne desem şu, şu oyunda ne konuşsam tersini yaşıyoruz sürekli. Sürekli ama yani. Çalamam diyorum çalıyorum. Kazanırız diyorum kazanamıyorum <laughs> falan böyle yani. Garip bir oyun cidden. Ağzımda ben diyorum yani adam öldürürüm ya. Vallahi adam öldürürüm ağzımda. Şuradan potumuzu da aldık. Birazdan ayakkabıyı satıp bir de ölümsüzlük alacağız. Mis gibi olacak. Şöyle. Ama bizim bakın oynamamız gerekiyor. Bir tık oynamamız gerekiyor artık. Lordları boşa almaya gerek yok yani. Şuradan geçelim. Tamam öldü. Arada ot atma, atmamak lazım yani. <laughs> Arada harbi ot atmamak lazım. Ölümsüzlük alacağım. Tam Matilda'mız var. Abi nereye gidiyor bu adam? Güzel. O da öldü. Bir minyonun yanında duruyorum da hani şey yemeyelim diye. Şimdi gelir. Tamam. Kes onu da. O da öldü. Midi de açtık. Amon doğacak. Ölümsüzlüğüm var. Bitti oyun. Yani alttaki farm itmeye gerek bile yok. Burayı kesemez ama. Başka bir suikastçı olsa belki de. Şöyle bekleyelim. <laughs> Direkt tek yedi. Güzel. Herkesin eline sağlık bu arada. Güzel oyun. Şöyle bir son vuruşumuzu atalım. Güzel. Gerçekten yani Cyclops maçını yarın atacağım bu arada. Çünkü yani çok yirmi yedi dakika falan yani o maç. Bir de bu maçı koyarsam üstüne çok uzun olacak video. Render falan uzatacak yani konuyu. Şöyle bir hasar tablolarına da bir bakalım. yüzde yirmi yedi vurmuşu, doksan bir kule hasarı. Güzel ya. Herkes işini fazlasıyla yapmış gibi. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize